Affedersiniz ama nereden icap etti acaba bu Ertan Bey? Yani siz benim yemeklerimin ne kadar güzel olduğunu az çok bilirsiniz.
Biliyorum Gürsel, biliyorum. Ama hepsini bilmiyorum. Şu ıspanaklı piliç sarmayı getir bakayım bana. Nurgül. Gel bakayım buraya. Tat bakayım şunu.
Ben mi?
Evet sen. Gürsel'e bakma Gürsel'e. Yemeğe bak. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Nasıl yani? O kadar yemek yarışmalarından birincilik ödülü alıyorsun. Hepsi bu mu?
Yani karabiber baskın olmuş biraz. Piliç göğsü de daha ince dövülebilirdi.
Yaz Gürsel. Karabiber azaltılacak. Piliç daha ince dövülecek.
Ciddi misiniz siz?
Gürsel yaz dedim.
Kağıt kalem versin.
Şu tabakta ne var?
Pesto soslu makarna.
Ne Türkçesi ne yani?
Fesleğen soslu makarna.
Nurgül ondan da tat bakayım. Ne diyorsun?
Sosu alamadım pek. Bildiğin makarna.
Gürsel, biz bildiğimiz makarnayı pesto mesto diye böyle müşteriye yirmi iki liraya kakalıyor muyuz?
Ertan Bey, ne zaman bitecek acaba bu maskaralık? Bulaşıkçı kızı yanınıza almışsınız. Sanki gurme gibi yemeklerimi değerlendiriyorsunuz. Koskoca şefim ben. Ödülse sekiz tane ödülüm var benim.
Evet ama en dedikoducu şef ödülüm var. Ben sana mutfağı yönet diye görev veriyorum. Sen Ertan Bey'le Nurgül işi pişiriyor diye dedikodu yapıyorsun. Ona bakma hiç. O seninle Ünzile'yi ele vermemek için işten ayrılıyordu neredeyse.
Ben böyle bir muameleyi kabul edemem. İstifa ediyorum.
Vallahi iyi edersin. Yoksa seni sarma yapar bütün sülalene yediririm. Bundan sonra yeni aşçımız sensin.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Mutfağın yönetimini sana devrediyorum. Ayrıca bu Ünzile'yi de eti senin kemiği benim halde çalıştıracaksın.
Yok, ben böyle bir şeyi kabul edemem.
Edeceksin, edeceksin. Yoksa İstanbul'da hiçbir restoranda iş falan bulamazsın.
Sizlerle tanışmak çok keyifliydi arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Belki bir gün bir yerlerde yine beraber çalışırız. Hoşça kalın. Çok sağ olun. Sana da Ertan'la mutluluklar diliyorum.
Gürsel Bey ne olur yapmayın. Ertan Bey sorunca söylemek zorunda kaldım. Böyle olacağını bilseydim ağzımı açmazdım.
Evet. Sen ağzını değil bacaklarını açarak tavladın Ertan'ı zaten.
Yeter artık ya. Sen ne terbiyesiz, ne ahlaksız bir adammışsın. Ne yapmışım namusumla çalışmaktan başka?
Seninle tartışarak senin seviyene asla inmeyeceğim.